Şu an arkadaşlar Özbekistan'da Emir Timur meydana geldik. Burada heykelini dikmişler Timur Hakan'ın. Burada her taraf böyle kestane ağaçları. Yani şu bahçedeki ağaçların hepsi kestane ağaçları. Ama kimse burada kestane mestane toplamıyor ya. Şurada şunların bolluğuna bak. Her yer kestane. Ama toplayan yok. Yani daha olmamış da daha bir ay iki ay süresi varmış şunun. Ama yani bu kadar kestane ağacının bir yerde olması şaşırttı beni. Görüyorsunuz. Timur Hakan'ın burada heykelini yapmışlar. Burası Özbekistan'ın en önemli yerlerinden biri. Yani Taşkent'te gezilecek yerlerden biri de burası arkadaşlar. Şimdi birkaç önemli yer daha var. Oralara da gideceğiz. Zaman kalırsa Semerkant ve Buhara'ya da gideceğiz. Görüyorsunuz.
Abi burada.
Bir şey olmaz lan, çimlere bassak ne olacak?
Tamam.
Burada her şey kural arkadaşlar. Ya şu heykelin güzelliğine bakın. Buradan sonra nereye gideceğiz Adil?
Magic City'ye gidecek.
Evet. Tamam.